Kız bunun tozunu alırken yamultmuşum. Geç bakayım şöyle, git uzağa. Şöyle bir bak bakayım doğru oldu mu?
Bakayım.
Heh. Heh.
Aa, tamam öyle kalsın.
Heh.
Maksimum simetrik olmuş anne.
Yasak sanma Sıdıka, doğru düzgün bak.
Ay daha ne kadar bakayım anne ya? İstersen bir yerlerden su terazisi, gönye falan bulayım ha. Ay bir müdüre gelecek diye evce koplattık be. Ne oluyor ya?
Ne oluyor be?
Ne oluyor abi? Ne oluyor abi?
Aman! Samim halıya kusma, gözünü seveyim. Banyo hadi.
Ne oldu oğlum? Ne oldu durduk yerde ya?
Ne oluyor?
Ya o masanın üstünde bir bardak su vardı. Diktim kafaya.
Ne?
Ya, ağzıma yaratı gibi bir şey geldi ya. Vıcık vıcık kıpır kıpır böyle.
<laughs> Anne! Akvaryumdaki kuyruğu kopuk balığı bardağa koyduydum ya, onu içmiş salak. Ne yaptın şimdi, o şey nerede?
Yuttum o şeyi ben ya.
Yam yam! <laughs> Yam yam!
Yam yam deme abine. Nereden bilsin çocuk?
Anneciğim.
Sen de onu mutfaktan başka koyacak yer bulamadın mı salak?
Yazık hayvana ya!
Kapı! Kapı!
Tamam, kapı.
Kapı!
Zekeriya.
Dur, dur.
Bir dakika.
Tamam bak, açıyorum.
Tamam değil. Dur, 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 dur açma.
Ya dur.
Ya dur Zekeriya. Tamam hadi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz müdür hanım, hoş geldiniz.
Efendim, şu bir gerçektir ki yemekler hakikaten fevkalade lezzetli olmuşlar. Bu vesileyle gerek sizi, gerek eşiniz hanımefendiyi ve yavrularınızı tebrik ederim efendim.
Afiyet olsun efendim.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Çerkez tavuğu Sıdıkam yaptı.
Çerkez tavuğu. Efendim, Çerkez tavuğu Türk mutfağının en seçkin yemeklerindendir. Özellikle bir yeşil salata eşliğinde yendiği vakit, yani gastronomik manada fevkalade şaheser olur. <laughs>
Karı insan değil, yemek yiyen ansiklopedi, her altı biliyor.
Müdür yenge az şarap doldurayım mı?
Ah, alırım lütfen biraz. <laughs>
Bir de içiyor Sıdıka ha.
Teşekkür ederim.
Ay yaş, onun için evde kalmış.
Sus anne, duyacak. <laughs> Annem hangi okulları bitirdiğinizi soruyor.
Efendim, öğrenimimi ağırlıklı olarak yurt dışında yaptım. Kolombiya Üniversitesi'nde seans politik lisansı aldıktan sonra Berkeley'de bir üst konuda <laughs> doktora yaptım. Yayınlanmış 5 eserim bulunmaktadır. Bekarım, <laughs> hiç çocuk annesiyim. <laughs> Ay sanırım biraz daha şarap alabilirim. <laughs>
Samim çocuğum, biraz bana da şarap koy da hanımefendiye eşlik edeyim ben.
Çok.
Bizim de bir arkadaşım var. Yurt dışında okudu kendisi. Eskiden konsolostu, daha sonra büyükelçi oldu. Hani siz de dışarıda bulunduğunuz için tanırsınız diye söylüyorum.
Bilmiyorum.
Çağdan. <laughs> Neyse ya işte öyle. <laughs> Samim doldur şunu çocuğum.
Hı?
Doldur doldur. Ay. Bak şimdi müdür hanımcığım, bir boş bırakıyoruz.
Evet.
Ondan sonra şunu geçiriyoruz. Bir zincir.
Geçirdik. Aldık.
Hop.
Böyle.
Pat. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Ay şimdi böyle aldık galiba. Değil mi?
Evet.
Böyle mi? Burada öbür taraftan bu yapacağım.
Ters ters ters.
Müdür hanımcığım size enteresan gelebilir, o yüzden söyleyeceğim.
Böyle.
Ev hanımları arasında bu örgü modelinin adı Zeki Müren kirpiğidir. Yani kirpiğe benziyor ya, o yüzden takılmış.
<laughs>
Aman Sıdıka Allah aşkına. Hay müdür hanım nereden bilsin Zeki Müren kirpiğini? Hay Fransızcası olsa neyse değil mi? Böyle şey gibi Alain Delon kirpiği. <laughs>
Ay çok hoşsunuz Safiye.
Öyleyimdir. Yani hay bu mevzu.
Ay, oluyor mu bir bakar mısın?
Şimdi benim aklıma şöyle bir şey geldi de onu sorayım dedim. Şimdi bu Fransa'da falan ev kadınlığı var mı müdür hanım ha? Yani bu dış ülkelerde hani ütü ütüleyen, çamaşır yıkayan falan bu kadınlar var mı?
Ay çok hoşsun Safiye. Vardır tabii.
Safiyeciğim, hanımefendiyi fazla şey etmesek diyorum ha.
Aa, Zekeriya Beyciğim, ben sohbetten gayet memnunum. Yalnız Sizin oğlan galiba <laughs> şarap şişesini odasına götürdü.
Aa,
Ya
<laughs>
çağır Samim'i.
öyle mi?
Ya.
Ay, ben şimdi size yenisini şey ettiririm. Şimdi.
<laughs>
Şimdi müdür hanım oğlandan mevzu açılmışken çok kabiliyetlidir bizim oğlan.
Sahi mi?
Ya öyle. Şimdi böyle esasen kendisi böyle müthiş eğitimlidir. Bir konuda çok çalışır. Esas diyor bu işin beşi Japonya. Anne diyor beni diyor bırakın ben oralara gideyim, bu konuda okuyayım, kendimi geliştireyim.
Öyle mi?
Ya neticede biz aile olarak hani onu okutmak istiyoruz da işte yani bu iş tabii bazı şeylere bakıyor.
Çok iyi. Vallahi efendim tabii kabiliyetli bir gençse yani ona burs temin etmede yardımcı olmaktan onur duyarım. Tabii.
Ay
<laughs> Neydi kabiliyeti delikanlının? <laughs>
ninja kendisi.
Ninja. <laughs> İyi, iyi, iyi.
Aa, ay kız müdür hanım şu kuşu gördün mü bak. Bak ağzında 3 vadeye kadar bir haber var sana.
Anne ayol. Aa, hakikaten kuş bakar mısın?
E vallahi billahi. Aa, ay ay kız müdür hanım senin için çok daralmış hem de iş yerinde. Bak şimdi şu sapın tarafı var ya, burası iş dünyası.
Hacı. Ha. Evet.
Hah, bil.
Anladım.
Sapın tam karşısı aşk dünyası.
İş dünyası. Aşk dünyası.
E bu yani kahve falında bilimsel olarak böyle.
Peki fincanın dibi ne manaya geliyor acaba?
Ah, göğüs kafesi o. Yürek. Yüreğin daralmış dedim ya müdüre hanım demin işte.
Ah. Evet.
Oradan gördüm söyledim.
Çıktı bak, çıktı.
Bak anacığım bu da hane.
Ben tutayım mı?
Tamam mı?
Evet.
Yani oturduğun konut anlamında.
Anlıyorum.
Bak.
Evet. Peki fincanın şurası ay, <laughs> ne manaya geliyor? <laughs>
Ah anacığım orası bir muamma.
Öyle mi?
Biz Türk ev hanımları olarak daha kahve fincanının orasının ne olduğunu çözemedik.
Ay Allah Allah.
Ya ne anlama geldiğini sen anla artık.
Ay. Ne anlama geliyor?
<laughs>
<laughs> Ay Zekeriya Bey, eşiniz yani çok hoş bir insan. <laughs> Öyle mi? <laughs> Yani son derece naif ve pür bir insan. <laughs>
Allah razı olsun. <laughs> Sıdıka duydun? Anneye naif dedi. Güzel bir şey söyledi yani.
Evet anne.
Şarap bitmişti değil mi Zekeriya Beyciğim?
Maalesef efendim. Geç de oldu. Bizim hanım da sizi lafa tutuyor herhalde.
Ay ne münasebet Zekeriya Beyciğim, yani şurada kadın kadına konuşuyoruz kadıncağızla canım, Allah Allah.
Tabii efendim de yani alkol aldınız. Yarın mesai var. Yolunuz uzak. Samim sizi arabanızla bıraksın diyorum.
Efendim ne münasebetle bıraksın, çocuğu rahatsız etmeyiniz canım. Allah Allah, ben atlarım arabaya, sürerim arabayı, giderim evime.
Bak şimdi müdüre hanımcığım.
<laughs>
Kız neydi senin adın?
Drahşan.
<laughs>
<laughs>
Kız Drakşa.
Drahşan.
Vallahi billahi ben seni hiçbir yere bırakmam. Sereceğim ben şuraya bir yatak. Sıdıka gelecek bu salonda yatacak burada. Sen onun odasına gideceksin. Oh misler gibi uyu.
Yok yok, çok zahmet edersiniz.
<laughs> Vallahi billahi bak aşk olsun yani. Allah'ın adını verdim, ant verdim. Ölümü gör kız. Burada yatacaksın.
Ay, zahmet etmeyin ne olursunuz Safiye. Ben giderim, anca giderim.
Ya.
Kız Drakşan, benim bir geceliğim var. Sıfır.
Aa.
Hiç giyilmemiş. <laughs> Yavru ağzı renginde. Böyle çin işi işlenmiş üstüne. Kız giyersin onu.
Ay.
<laughs> Yatarsın.
Yeter artık Safiye, çekiştirme kadını. Sıkılmıştır Drakşan Hanım.
Sen ne karışıyorsun Zekeriya? Biz burada kadın kadına konuşuyoruz.
Ulan bana bak lan!
Rica ederim Zekeriya abi. Siz eşinizle benim yanımda böyle konuşmaktan esefle kınıyorum sizi. Lütfen bu odayı terk ediniz efendim.
Esef duyuyorum Zekeriya sana.
Siz hala burada mısınız Zekeriya abi?
Gidiyoruz efendim.
Kız Drakşan. Kız ben seni çok sevdim. Bana bak, sen bakma bu ciğer suratlıya. Sen canın ne zaman çekiyorsa bana aç bir telefon, hemen hop atla gel. Ben sana ne çerkez tavukları öğretirim. Ne fallar bakarız. Ne örgüler yaparız. <laughs>
Günlük makamına. Sayı 97 Taksim 26. Özü Zekeriya Saka'nın müdürü hakkında. Babamın hakikaten hoş bir müdürü var günlük. Abimle babamı bilmem ama annemle ben çok güzel vakit geçirdik. İşler o kadar da kötü gitmiyor be günlük. Biz buralara takılıp kaldık ama bak okuyup yazan, önemli mevkilere gelebilen bir dolu kadın var. Ha, Drahşan Hanım bakan olunca elinde tesbihle dolaşıp seçmen kahvelerinde delikanlı politikacı imajı için adamlarla okey oynamaya oturursa bilemem tabii. Belki benim trenim de henüz kaçmamıştır be günlük. İster misin hayatı bir tarafından yakalayıp daha yararlı bir insan olayım? Neyse, böyleyken böyle işte. Gereğinin yapılması için durumu saygılarımla arz ederim. Sıdıka Saka.